Katılacak siyasi partiler aday listelerini bugün Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edecek 17'ye kadar ve detayları Mehmet Bodur aktaracak bizlere. Hemen Mehmet'e dönelim. Mehmet merhabalar. Kritik gün 7 Nisan ve 17 saat 17'de gerçekleşecek son teslimler. Neler aktaracaksın bizlere o bölgeden?
Evet, 17'sinde söylediğiniz gibi vekil, milletvekili aday adaylarının YSK'ya teslim etme süresi olarak son 4 saat, ancak şu ana kadar herhangi bir gelişme olmadı diyebiliriz. AK Parti, CHP, MHP, HDP dahil olmak üzere 30 parti 7 Haziran'da seçimlere katılması bekleniyor. Bu partilerden binlerce aday adayı başvurmuştu ve o aday adaylarının bugün başvuruları sona erecek. Bekleyişleri bitmiş olacak ve adaylar belirlenmiş olacak. Partiler 550'şer kişilik asıl, 150'şer kişilik de yedek listelerini dediğimiz gibi saat 17'ye kadar YSK'ya sunmuş olacak. 7 Haziran seçimleri için AK Parti'ye 6223, CHP'ye 2822, MHP'ye 1701, HDP'ye de 1501 aday adayı başvurmuştu. YSK bu aday adaylarını 24 Nisan'a kadar değerlendirecek. 23 Nisan'da yayınlanması için resmi gazeteye gönderecek. Resmi gazetede de kesin aday adayları 24 Nisan'da resmi gazetede yayınlanarak ilan edilmiş olacak. YSK kararlarına göre siyasi partiler en az 41 il seçim çevresinde milletvekili aday aday listesi vermesi gerekiyor. 41 il değil seçim çevresi İstanbul, Ankara'da bazı il çevreleri, seçim çevreleri büyük olduğu için buralardan vermesi gerekiyor. Oylar ilk önce yurt dışında ve gümrük kapılarında başlayacak ki bu da 8 Mayıs'ta başlayacak. 31 Mayıs'a kadar oy verme işlemleri devam edecek. Yurt içinde 53 milyon 761 bin seçmen bulunuyor. Yurt dışında ise 2 milyon 867 bin seçmen bulunuyor. Seçmenler tüm yurtta, yurt içindeki seçmenler 7 Haziran'da oy kullanmaya başlayacaklar. Dediğimiz gibi saat Edirne'den Kars'a sabah saat 8'de başlayacak ve 17'ye kadar oy verme işlemleri devam edecek. Eğer saat 17'ye gelindiğinde sandık başında oylarını veremeyen varsa sandık başkanı bu kişileri sayacak ve sırayla oylarını kullandırmaya devam edecek. Şunu da söyleyelim, YSK bu yıl ilk bir açılım yaptı. Açılan sandık sayılarını ve seçmen online olarak bütün sandıkları siyasi partilerle paylaşacak. Bu şekilde de tartışmaların sona erdirilmesini bekliyoruz. Şu anda YSK'da herhangi bir hareketlilik yok. Önümüzdeki saatlerden itibaren siyasi partilerin buraya gelip listelerini vermesini bekliyoruz diyelim, sözü size bırakalım.
Evet, Mehmet Bodur aktardı Yüksek Seçim Kurulu'nun önünden ayrıntıları. Teşekkür ediyoruz Mehmet Bodur'a.